Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin Öğretmenler Günü'nde aldığı yeni termosunu göstereceğim. Şöyle ilk önce böyle bir tutma aparatı var. Sonra üstüne My Battle Motivasyon diye bir şey yazıyor. Sonra böyle bir yeri var. Tamam. İsmail Nanay efendim. Bu ne alaka? Şu anda burada ne yazdığını okuyayım mı? İsmail İsmail Nanay efendim. Arkadaşlar bir dakika bir durdurayım. Görüyor musunuz rahatımı? Neyse işte orada İsmail Nanay efendim yazıyor arkadaşlar. Az önce ah gördünüz şimdi. Moduna yatırıyorum, yatılıyorum tabii ama. Moduna yatırıyorum tabii ama İsmail Nanay efendim. Sağlam bir kahvaltı. Üstümü başımı diziniyorum. Güzel bir banyo, güzel bir saati. Tut elimi yüzümü yıkıyorum. Evet diyorum doğu güneşim. O yoş. O yastıktan kafayı kaldırıyorum efendim. <laughs> Ay bu ne ya arkadaşlar? Bu arada az önce ışığı yaktım. Ee, ilk söylediğim. Bunda musluk, bunda gülme işareti, bunda kahvaltı, bunda kıyafet, bunda banyo, bunda YouTube işareti. He, burada elini yıkama işareti var. Burada güneş işareti var. Burada da yat işareti var. Çok değişik şöyle üstü de. Arkadaşlar. Şu anda onun işini görüyorsunuz. İçi böyle. Orada bir şey yazıyor ama okuyamıyorsunuz. Sonra altında da böyle bir şey yazıyor da. Arkadaşlar biraz. Eh. Okuyabilenler desin, ben okuyamadım. Neyse arkadaşlar, termos böyle. Maybetli tapağı da burada. Kapağını hemen tekrardan kapatayım. Evet arkadaşlar, kapattım kapağını. İşte böyle çok güzel bir termos. Anneme işte Öğretmenler Günü ya bugün. Öğretmenler Günü hediyesi olarak alınmış. Bence çok güzel. En mutlu olduğum yanı da annem artık benim termosumu kullanmayacak. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Videolarıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.